Merhabalar sevgili arkadaşlar. Ben Türkçe öğretmeni Murat Sırt. Bugün sizlerle anlatım bozuklukları konusunu işleyeceğiz. Şimdi anlatım bozuklukları öncelikle iki kısımdan oluşmaktadır. Biri anlamsal yönden anlatım bozuklukları, diğeri ise yapısal yönden olan anlatım bozukluklarıdır. Peki biz bu derste hangi kısmı yapacağız? Bu derste anlam yönünden oluşmuş olan anlatım bozukluklarına bakacağız. Yani bunlar sözcük düzeyindedir. Gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozuklukları, yanlış yerde sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozuklukları, yanlış anlamda karıştırılan sözcüklerden kaynaklanan anlatım bozuklukları, çelişen sözcüklerden kaynaklanan anlatım bozuklukları, kalıp ifadelerin, deyimlerin, atasözlerin karıştırılmasından ya da yanlış kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozuklukları ve son olarak da mantık yanlışlıklarına sevgili arkadaşlar bakacağız bu dersimizde. Şimdi bunlardan birincisi gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu. Sevgili arkadaşlar, öncelikle bir cümlede en önemli anlatım ilkelerinden biri nedir? Duruluktur. O zaman siz de şöyle bir şey aklınızda bulunsun. Duruluk denildiği anda anlatımda gereksiz sözcüğün bulunmamasıdır. Şimdi bir anlatımda eş anlamlı sözcüklerin olması ya da birbirini karşılayan sözcüklerin olması, birbirini karşılayan eklerin olması gereksizliktir. Bu da fazla söz israfına girmesinden dolayı gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu oluşturmaktadır. Şimdi var olan örneğimizi incelediğimizde bu zor ve çetin kış koşullarında yola çıkmayınız. Şimdi cümleye baktığınız zaman zor ve çetinin aynı anlama geldiğini görmekteyiz. Şimdi böyle bir durum oluştuğu zaman ikisinden birini tercih etmek lazım. Ben zoru tercih edeyim. Bu zor kış koşullarında yola çıkmayınız. Tabi otomatikman burada V bağlacını da ben üzerini çizmiş olur, göndermiş olurum. Şimdi cümleyi okuduğum zaman bir öncekiyle arasında hiçbir farkın olmadığını görürüm sevgili arkadaşlar. Ben ne yaptım şu anda? Sözcüğü attım. Konu başlığım nedir? Gereksiz sözcük kullanımıdır. Görüldüğü gibi gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu mevcuttur. Yine örneklere bakalım. Sizler için bol bol örnek burada söz konusu. Kışlaya ancak gizli parolayla girebiliyorduk. Parola zaten gizlidir. Bakın atalım. Kışlaya ancak parolayla girebiliyorduk. Değişen hiçbir şey söz konusu olmadı. Gençler Fatih Terim'e ilgi ve alaka ile dinlediler. Şimdi ikisi de aynı anlama gelen kelime. İlgi ile dinlediler desem ya da toplantıda haksız yere iftira attılar bana. İftira zaten haksız yere olur. Toplantıda iftira attılar bana dediğim zaman hepsi birbirinin anlamını karşılayan sözcüklerdir.
Ya da geçmişimle ilgili anılarımı bir kitapta toplamayı düşünüyorum. Zaten anılar geçmiştedir. O zaman geçmişi silelim. Burada bir de ilgili sözcüğü burada fazladan yaratmış oluyor. Çünkü bir önceki sözcükle bağlantılı. Otomatikman bir de ben şu cümle başı diye bunu büyüttüğüm zaman anılarımı bir kitapta toplamayı düşünüyorum. Hiçbir zaman bu denli bu kadar korkak olmamıştım. Bu denli bu kadar birbiriyle aynıdır. Hiçbir zaman bu kadar korkak olmamıştım. Bayan hemşirelerden birine rica ettiler. Zaten hemşire bayandır. Burada ben özellikle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Online derslerimizde bir öğrencimiz hocam erkek hemşireler de söz konusu değil mi dedi. Şimdi sevgili arkadaşlar erkeklerde olduğu zaman buna hemşir deniliyor. Bilginiz olsun. Buradaki e dişillik ekidir. Yani bayanlara getirilen ek olarak karşımıza çıkıyor. Ya da şu örneğe bakın. Japonya'daki arkadaşıyla karşılıklı 3 yıl mektuplaştı. Zaten mektuplaşmak işteş çatılı bir fiildir ve karşılıklı yapma anlamı verir. O zaman arkadaşıyla 3 yıl mektuplaştı dediğimiz zaman zaten işin, eylemin karşılıklı yapılma durumu burada söz konusudur. Yaptıklarını ağzıyla <laughs> itiraf etti. Şimdi arkadaşlar zaten <clears throat> itiraf etmek ağzıyla olacak, otomatikman bunu silmemizde hiçbir sıkıntı yoktur. Artık bundan sonra bizi anlayacak bir öğretmen istiyoruz. Bundan sonrayı silelim. Artık bizi anlayacak bir öğretmen istiyoruz. Mehmet <clears throat> aşağı yukarı 16-17 yaşlarında bir çocuktu. Zaten 16-17 yaşlarında demek aslında aşağı yukarı demek değil midir arkadaşlar? Görüldüğü gibi örneklerde hep sözcük atma durumum söz konusu. Hava sıcaklığı sıfırın altında eksi 5 dereceydi. Zaten eksi demek sıfırın altında demektir. Halen yürürlükte olan 7. madde değiştirilmelidir. Şimdi yürürlükte olan demek zaten halen demektir. Bunu attığım zaman yürürlükte olan 7. madde değiştirilmelidir dediğim zaman herhangi bir anlamsal değişiklik olmuyor. Okul müdürleri 3 saat süreyle görüştüler. Zaten 3 saat dediğimiz zaman süre anlamını vermiyorum arkadaşlar. Görüldüğü gibi az önceki örneklerin tamamında ben sözcük attım. Bu cümlelerin hiçbiri duruluk ilkesiyle uyuşmamaktadır. Unutmayınız ki duruluk demek gereksiz sözcük demektir sevgili arkadaşlar. Bir cümle duru olması lazım. Duruluğun olması için cümlede gereksiz sözcüğün olmaması gerekmektedir diyoruz. Şimdi sözcüğün yanlış yerde kullanılması. Sevgili arkadaşlar bir cümlede sözcüklerin olması gerektiği yerde kullanılması gerekmektedir. Eğer farklı bir yerde kullanıldıkları zaman farklı anlamlar çıkarmaktadır. Şimdi şöyle bir örnek verelim. Bir anlatım ilkemiz vardır bizim. Anlatım ilkelerinden açıklık diye bir konu vardır. Şimdi açıklık denilen şey nedir? Açıklık denilen şey bir cümleyi İsterse 50 kişi okusun ama 50'si tek bir mana çıkartacak. Eğer bir cümleyi ben okuduğum zaman ayrı bir mana, Ahmet okuduğu zaman ayrı bir mana çıkıyorsa bu cümlemiz bizim açık değildir. Herkes okuduğunda tek bir mana buradan çıkması gerekmektedir. Şimdi ilgili örneğe baktığımız zaman yeni eve geldi dediğim zaman sevgili arkadaşlar burada ben okuduğum zaman farklı bir anlam çıkar, Ahmet okuduğu zaman farklı bir anlam çıkar. Şimdi Ahmet bana der ki hocam birinci anlam şu, yeni ev. Hocam burada ev yeni. Ben derim ki kardeşim hayır derim, öyle değil derim. Burada yeni olan şey derim, yeni olan durum derim. İşte eve gelmesi derim. Süreci burada söylüyor derim. Şimdi burada ben ayrı bir şey söylüyorum. Ahmet ayrı bir şey söylüyor. Böyle çift bir anlam çıktığı zaman burada anlatım bozukluğu vardır. Bu anlatım bozukluğunun, bu hastalığın nedeni nedir? Siz buradaki yeni sözcüğünü alıp şu tarafa doğru gönderdiğiniz zaman, eve yeni geldi dediğiniz zaman burada artık tek bir anlam oluşmuş olur ve sözcük görüldüğü gibi, bakın sözcüğü atmadım. Sözcüğün sadece yerini değiştirdim. Yani şu şekle getirdim. Eve yeni geldi şekline getirdim ve ne olmuş oldu sevgili arkadaşlar bu zaman? Zaman yönünden niteledi. Yani zarf pozisyonuna düşürmüş oldum. Gramer açısından anlattığım zaman şimdi burada yeni olan sözcük sıfat mıdır yoksa geldinin zarfı mıdır? Ben geldinin zarfı haline getirerek bunu tek bir anlama dönüştürmüş oldum. Şimdi sevgili arkadaşlar bakalım, kalan borcunu en son ayın 4'üne kadar ödeyiniz. Şimdi iki tane anlam var. En son ay yani 12. ay mı yoksa ayın en son 4'üne kadar mı? En son 4'üne kadar mı? Şimdi siz bu sözcüğü bakın ben sözcüğü atmayacağım burada. Bu sözcüğü alıyorum. Ayın en son 4'üne kadar ödeyiniz dediğim zaman anlam teke indirdim. Çift anlam vardı. Sözcüğün yerini değiştirerekten ben anlamı teke indirmiş oldum. Kalan borcunuzu ayın en son 4'üne kadar ödeyiniz. Bu da bunun <clears throat> doğru şekliydi. Ninem güzel masalları anlatır. Yani birinci anlam şu. Nasıl masal? Güzel masal, sıfat masal, güzel olmayan masalları ninem anlatmaz. Yoksa masal anlatış şekli mi güzel? Siz buradaki güzel sözcüğünü alıp anlatır sözcüğünün önüne koyduğunuz zaman ninesi masalları güzel anlatır der ve artık burada tek bir anlam olur ve sözcüğün yerini değiştirdiniz, unutmayın. Sözcüğün yanlış yerde kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu oldu. Şimdi sevgili arkadaşlar özellikle şurada bol bol örnekler var.
Şu aşağıdaki örnekten yaparsam daha somutlayıcı bir şey olacağını düşünüyorum. İzinsiz inşaata girilmez. Nasıl inşaat? İzinsiz inşaat. Bu inşaatın işte ruhsatı yok. Yoksa yok yok hocam, hayır durum öyle değil. İzinsiz olan şey girme eylemi izinsiz olamaz. Yoksa şu şekilde mi? İzinsiz girmek. Yani sıfat pozisyonuna mı düşüyor yoksa zarf pozisyonuna mı düşüyor? Çift anlam vardır. Unutmayın. Eğer bir yerde çift anlam varsa o zaman orada <coughs> açıklık ilkesine aykırılık vardır. Siz bu izinsiz sözcüğünü alıp girilmek sözcüğünün önüne koyduğunuz zaman burada anlam teke döner ve siz açıklık ilkesini sağlamış olursunuz sevgili arkadaşlar. Yine basit olan ama akılda kalıcı örneklerden bir tanesi. Bakın benim favori örneklerimden bir tanesi. Ağrısız kulak delinir. Burada çift anlam var derim. Öğrenci bana hocam nasıl çift anlam diye sorabilir. Şimdi ağrısız kulak derim. Bir, ağrısız, ağrısız kulak derim. Şimdi hocam yapmaya nasıl böyle bir şey? Kulak isim derim. Nasıl kulak? Ağrısız kulak, sıfat. Hocam böyle bir şey olabilir mi? Evet olabilir. Gramere göre bir isimle bir sıfat yan yana geldiği zaman mıknatıs gibi birbirlerini çekerler sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla burada bu sıfattır. Hocam yapma der diğeri. İkincisi peki nasıl olur? Bu ağrısız, ağrısız delmek. Delmek fiildir. Nasıl delmek? Ağrısız delmek durum zarfıdır. Şimdi burada çift anlam vardır. Ve ağrısız sözcüğü kulağı mı nitelemiş yoksa delme işini mi nitelemiş? Siz buradaki ağrısız sözcüğünü alıp delmek sözcüğünün önüne koyduğunuz zaman artık anlam teke düşmüş olur sevgili arkadaşlar. Şu örneğe de bakalım. Yeni yatağa girmiştim. Şimdi yatak mı yeni yoksa girme işi mi yeni? Sen buradaki yeni sözcüğünü alıp ne yaptın? Girmek sözcüğünün önüne koyduğun zaman anlatımı teke indirmiş olursun. Bakın arkadaşlar ben burada anlatım bozukluğunu <clears throat> sözcük silerek gidermiyorum. Yani anlatım bozukluğunu, yani bu hastalığı bilmekten ziyade bunun neden kaynaklandığını da bilmenizde fayda vardır. Bakın sözcüğün yerini değiştirerekten tedavisini yapmış olduk sevgili arkadaşlar. Şu örneğe bakalım. Çok canım sıkılıyor. Yani birden çok can var. Yoksa sıkılma işi mi burada çok fazla oluyor? Çok aldığınız zaman hop buraya attığınız zaman yine aynı şekilde sözcüğün yanlış yerde kullanımları olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi anlatım bozukluklarının bir diğer nedeni de sevgili arkadaşlar, anlam bazında olanların sözcüğün yanlış anlamda kullanılması, yani karıştırılan sözcüklerden kaynaklanmasıdır. Şimdi dilimizde bazı sözcükler vardır ki resmen artık yanlışı dilimize yerleşmiş. Mesela ayrıcalıkla ayrım diyeyim ne anet olsun diye. Ayrıcalık üstün tutmadır, ayrım ise farktır. Öncelikle şöyle karıştırılan sözcükleri görelim. Şimdi Murat Hoca sınıftaki öğrenciye ayrıcalık tanıyor olur.
Ayrım ise bu iki konu arasındaki ayrımı daha hala anlayamadım. Şimdi gelelim çekimser ve çekingen. Bu ikisi karıştırılır. Çekimser demek tarafsız demektir. Yani oy kullanmayan diyelim şöyle. Yani nasıl olur? Atıyorum sınıfta 10 kişi var. Benle Ahmet sınıf başkanı adayıyız. Sınıfa geçtik. Tahtanın önüne geçtik. Geriye kalıyor 8 kişi. İşte 5 kişi Murat olsun diyor. 1 kişi Ahmet olsun diyor. Etti 6, 7, 8. 2 kişi de ne Murat olsun diyor <coughs> ne de <coughs> özür diliyorum, ne de Ahmet olsun diyor. Şimdi onlar çekimser olur. Çekingen ise utangaç demektir. Mesela sınıfa yeni katılan öğrencinin çekingen davranışları dikkat çekti. Bu açıdan örnek verilebilir. Çoğunluk sayı üstünlüğü, çokluk ise sayı ve ölçü bakımından çok olma durumudur. Yani miktarı burada karşımıza göstermektedir. Birazdan örneklerle bakacağız. Öğretim ve öğrenim. Sevgili arkadaşlar, öncelikle öğretmenlerde dahi öğretim belgesi diye bir şey yoktur. Herkeste öğrenim belgesi burada söz konusudur. Burada bir anlaşalım. İkincisi öğretim. Şu anda benim yaptığım iş öğretimdir. Dinleyen arkadaşların ise yaptıkları iş öğrenim işidir. Resim ve fotoğraf. Arkadaşlar resim çizilir, fotoğraf çekilir. Bu da dilimizdeki çok sık karşılaşılan yanlışlardan biri. Mesela iş başvurusu için 3 adet resim isten denildiği zaman aslında resim istenmez, fotoğraf istenir. Bakın sözcüğü atmadım ya da yerine değiştirmedim. Sadece karıştırılan sözcüklerdir bunlar. Uzamak, büyümek. Uzamak uzun duruma gelmek, büyümek ise nedir arkadaşlar? Boy artıştır. Mesela saç büyür mü, uzar mı? Saç uzar. Bir bitki ise büyüyebilir sevgili arkadaşlar. Bakalım yıl ve tarih. Mesela şöyle bir şey var. 10, 12, 1975 yılında doğdum dediğim zaman yılında olmaz arkadaşlar. Nedir? Ay, gün, yıl tam olarak verilmişse bu tarihtir. Yılında sözcüğünü atarım ben. Tarihinde demem gerekmektedir. Ama şöyle olabilirdi. 1975 yılında diyebilirdi. Gelelim tanıtmak ve tanıştırmak. Tanıtmak, bir insan kendisini tanıtır. Ben Ahmet'le Mehmet'i ne yapabilirim? Tanıştırabilirim. Yani iki kişiyi tanıştırabilirim. Yaklaşık demek ortalama değer demektir. Yani aşağı yukarı demektir. Yakın ise mesafedir. Mesela bu telefonun değeri yaklaşık 5 lira dediğim zaman aşağı yukarıdır. Ama benim evimle okulum arasındaki mesafe çok yakın dediğim zaman burada ise mesafe unsuru karşılanabilir değerli arkadaşlar. Pahalı ve yüksek. Şimdi ben özellikle üzerinde durmak istediğim şeylerden bir tanesi. Mesela hocam diyor, bunun diyor fiyatı diyor çok pahalı. Sevgili arkadaşlar bakın, burada bir size özellikle bilgi vermek istiyorum. Fiyat pahalı olmaz. Fiyat ya <clears throat> sevgili arkadaşlar yüksek olur ya da fiyat düşük olur. Şimdi pahalı olan şey ise sevgili arkadaşlar nesnenin kendisidir. Mesela bu kullandığım telefon çok pahalı olabilir. Efendim ucuz da aynı şekilde pahalı ve ucuz nesnelere gelir. Bu kazak çok ucuz olabilir. Efendim bu ev <clears throat> çok pahalı olabilir. Ne bileyim bu çanta çok pahalı olabilir. Bir nesne pahalı olur, unutmayın. Etkin, hareketli, faal demek. Mesela bu bölgedeki volkanların hepsi etkindir dediğim zaman yani faal, aktif anlamında. Etken ise faktördür. Yani hani şu fen bilgisi derslerini hatırlayalım. Çözeltilerdeki belli başlı etkenler denildiği zaman yani faktörler 1, 2, 3 diye sıraladığımız zaman bunlar da etken olmuş olur. Mesela özgü, özgü kişiye has demektir. Özge ise başka anlamına gelmektedir. Mesela özge ise başka anlamına gelmektedir. Örnek vereyim bir tane. Türk Dil Kurumu'ndan özge ile ilgili olan örneğe bakalım. Orada şöyle bir şey geçiyordu. Hak'tan başka, yani haktan özge kimse yoktur denildiği zaman haktan başka anlamını burada görmekteyiz sevgili arkadaşlar. Şimdi dikkat edilmesi gereken önemli sözcüklerden bir tanesi kapsamak ve kaplamak. Kapsamak demek içermek demektir. Örnek olarak mesela fiilimsiler konusu, fiiller konusunu kapsar dediğim zaman yani içine alır. Kaplamak ise örtmek demektir. Mesela kara kara bulutlar gökyüzünü kaplamış, örtmüş şeklinde karşımıza çıkmaktadır. Şimdi ekmek ve dikmeye bakalım. Şöyle arkadaşlar unutmayın, bir tohum ekilir, bir fidan ise dikilir. Bu hataya düşmeyin. Kutlama, <clears throat> mesela doğum günü partisi kutlanır. Ölüm törenlerinde ise anma töreni olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi örnekleri inceleyelim. Bu iki olay arasında ayrıcalık yoktur. Şimdi ayrıcalık ne demekti? Kişiye <coughs> bir çeşit torpil sağlamaydı. Murat Hoca sınıftaki öğrenciye ayrıcalık tanıyor. O burada tamam ama iki olay arasında ne olur? Ayrım olur. Ya da yeni öğrencilerin çekimser olmaz. Çekimser oy kullanmayan demektir. Yeni öğrencilerin çekingen olması, utangaç olması doğaldır.
Efendime söyleyeyim, Marmara'da inanılmaz çoğunlukta, şimdi burada miktar olarak belirtmek lazım. İnanılmaz çoklukta balık akını oldu. Yine sözcükler karıştırılmıştır sevgili arkadaşlar. Ya da lise öğretimine. Lise öğretimi olmaz, lise öğrenimi olur, unutmayın. En yakın zamanda resim çektirilmez, fotoğraf çektirilir. Küçük kızın saçları büyümez, ne olur? Uzar sevgili arkadaşlar. Yine örneklere bakalım. Ay, gün, yıl vermiş. Yılında olmaz, tarihinde olur. Misafirlere bir insan kendisini tanıştırmaz, kendisini tanıtır. Bahçeye fidan dikilir arkadaşlar. Tohum ise ne olur? Ekilir diyebiliyoruz. Ya da üst geçitler birbirine yaklaşık demek ortalama bir değer demektir. Yaklaşık olmaz. Mesela bu bilgisayarın yaklaşık yani ortalama değeri 5 lira. Burada olmaz. Mesafe olması lazım, yakın olacak. Fiyat az önce de söyledim. Pahalı olmaz. Fiyat yüksek olur. Yoksulluğun etken olduğu <coughs> faktör demektir etken. Etkin olduğu topraklarda suç oranı yüksektir. Mesela ben size özellikle bir de şeyden bahsetmek istiyorum. Fiyat ve ücret arasındaki farktan sevgili arkadaşlar. Bakın fiyat mal karşılığıdır. Yani bir bilgisayarın bir fiyatı olur. Etiket vurabildiğiniz her şeydir. Ya da bir ev alacaksın, fiyatı olabilir. Ama ben <clears throat> mesela öğretmenim, yaptığım işin bir ücreti olur. Ücret emek karşılığıdır. Bir otele gidersiniz arkadaşlar. Otelde 2 gün konaklarsınız. Yine burada ne olmuş olur? Ücreti olmuş olur sevgili arkadaşlar. Yine devam edelim. Size özgü bir iştir. Özgü has demektir. Tamam mı? Özge başka demektir. Pardon, ben doğrusunu söyledim. Size özge, size başka bir iştir. Özgü olmaz burada. Özgü olması gerekmektedir. Ya da şairin ölüm yıl dönümü kutlanmaz arkadaşlar. Ölüm yıl dönümünde şair anılır. Kızın tırnakları büyümez. Kızın tırnakları uzar. Sokakta çöpler kapsamaz. Çöpler her tarafı kaplar sevgili arkadaşlar. Bunlar da nelerdir? Karıştırılan sözcüklerden kaynaklanan anlatımlardır. Azımsamak, küçümsemek yine önemli şeylerden biri. Azımsamak maddiyat olarak azımsanılır. Küçümsemek ise bir kişi küçümsenir. Şimdi biz azımsanacak bir ülke değiliz. Hayır, azımsama olmaz burada, küçümsemek olur. Azımsamayı nasıl kullanabilirdik? Babasının verdiği parayı azımsayınca işte babasından tokadı yedi. Azımsamak burada kullanılabilirdi. Sınıf geçmeyi güçlendiren değil, güçleştiren. Gezinin sonucu olmaz, gezinin sonunu beklemedi şeklinde bolca örneklerle konuyu pekiştirmeye çalıştık. Şimdi sağladı pozitiflerde kullanılır. Çarpışan <clears throat> otobüs 40 kişinin ölmesini sağladı. 40 kişinin ölmesine neden oldu şeklinde ya da sebep oldu şeklinde burada karıştırılan sözcük kullanılmıştır.
Ya da ülkenin geri kalmışlığını savundu. Şimdi savunmak nedir? Mahkemede bir avukat müvekkilini savunur. Şimdi ülkenin geri kalmışlığı ne olmuş olur? İddia edilmesi gerekir, karıştırılmıştır. Attığı golle takımının galip gelmesine yol açtı. Yol açmak negatif bir şeydir. Galip gelmesini ne yapacak? Sağlayacak sevgili arkadaşlar diyorum. Şimdi baktığımız zaman şimdi bir diğer anlamsal anlatım bozukluğu ise çelişen karşıt anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozuklukları olarak karşımıza çıkıyor sevgili arkadaşlar. Bu arada ben bunu tekrardan açayım. Ekran görüntüm gitti. Şimdi bir yandan da devam edelim. Bu çelişen sözcüklerden kaynaklanan anlatım bozuklukları nasıldır? Şimdi kesin gelebiliyor dediğim zaman şimdi bir cümle ya kesin olur ya da gelebiliyor şeklinde olması gerekir. Şimdi ikisinden birini tercih etmek lazım. Ya da seni mutlaka seviyor olmalı dediğim zaman ya seviyordur, tamam mı? Ya da seviyor olabilir şeklinde ihtimalle olasılığı, <clears throat> pardon, ihtimalle kesinliği bir arada tutmak kesinlikle arkadaşlar yanlış bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Yine bunlar da anlatım konusunda tutarlılıkla ilgili bir durumdur. Şöyle <coughs> evet, çelişen sözcükler. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman şimdi tam kesinlikle eminim tabi bunlar %100 ifadeler belirtir. Yaklaşık bence olabilir. Bunlar ise ihtimal belirten ifadeler olarak karşımıza çıkmaktadır. Şimdi olayın üstünden yaklaşık tam 20 gün geçti. Şimdi bakın ben burada sözcük atmayacağım. Sözcüğün de yerini de değiştirmeyeceğim. Ya da yanlış bir anlamda sözcük kullanılmıştır demiyorum. Bu durum şöyle olacak. Olayın üzerinden yaklaşık 20 gün geçmiştir şeklinde olur. Ya da olayın üzerinden tam 20 gün geçmiştir diye olayın bir kesinlik boyutunu ele almam lazım. Bir de ihtimal boyutunu ele almam lazım. Bu da neyle ilgili olmuş olur? Anlatım ilkelerinden tutarlılıkla ilişkili olduğunu söyleyebilirim. Kardeşim muhakkak bu sınavı kazanabilir. Şimdi muhakkak dediği zaman %100'dür. Kazanabilir ise ihtimaldir. Şimdi burada da şöyle bir durum olur. Kardeşim muhakkak bu sınavı kazanır diye yan ekliği koyacaksınız. Ya da kardeşim bu sınavı kazanabilir şeklinde ihtimali buraya yerleştirmeniz gerekmektedir sevgili arkadaşlar. Aynı örnekler. Bunları da siz kendiniz devam edebilirsiniz. Mantığı aynı, eminim olmalısın. Bakın hepsi bunun şüphesiz olmalı. Bir kesinlik, bir ihtimal belirten ifadelerdir. Şimdi anlam yönünden oluşan anlatım bozukluklarından bir tanesi de deyim ve atasözlerinin kalıplaşmış ifadelerin sevgili arkadaşlar ne yapılmasıdır? Hatalı kullanımıdır. Şimdi hatalı kullanım derken durumu size şöyle izah edeyim. Mesela ak akçe kara gün içindir. Tamam, güzel.
Atalarımız söylemiş. Burada geçen tek bir sözcükte dahi oynama yapamayız. Ak akçe kara gün içindir yerine ak akçe kötü gün içindir dediğiniz zaman olmaz arkadaşlar. Tek bir sözcüğü dahi değiştiremezsiniz. Ya da deyim doğru olabilir. Etekleri zil çalmak mutluluk ifade eder. Babasının öldüğünü duyunca işte etekleri <clears throat> etekleri zil çalmak mutluluk ifade eder arkadaşlar. Babasının öldüğünü duyunca etekleri zil çaldı denildiği zaman, şimdi burada etekleri zil çalmak diye bir deyim vardır. Ama ne olması lazım? Etekleri tutuşmak deyimini buraya koymak gerekmektedir. Şöyle bir bakalım. Öğretmenimiz haklı itirazlarımıza göz yumdu. Şimdi sevgili arkadaşlar, göz yummak diye bir deyim vardır. Fakat buradaki göz yummak şöyle bir şeyde kullanılabilir. Murat Hoca işte sınıfta kopya çeken öğrenciye göz yumdu denilebilir. Ama itirazlara ise ne olur? Kulak tıkamak deyimi buraya gelmesi lazımdı. Bu sınavı kazanabilmek için bütün zorlukları gözden çıkardım. Şimdi bakın, gözden çıkartmak diye bir deyim vardır. Mesela benim arabam sürekli bana bir problem çıkartıyor. Sürekli parazit çıkartıyor. Ben artık bunu 5 liraya vereceğim. Gözden çıkarttım arabayı. <coughs> Ama burada bütün zorluklar ne olması lazım? Göze almak gerekmektedir. Deyimlerden kaynaklanan anlatım bozuklukları olarak karşımıza çıkar. Şimdi şöyle bir bakalım. Müdürün yüzünden dökülen bin parçaydı. Şimdi böyle bir deyim var aslında. Buraya da oturmuş, doğru. Fakat deyimdeki tek bir sözcüğü dahi değiştiremezsiniz. Yüzünden dökülen değil, yüzünden düşen bin parçaydı. Çok yorulmuştu, dizlerinden bağı çözülmüştü. Şimdi dizlerinin bağı çözülmek yorgunluktan olmaz, korkudan olur. Yine burada deyimin kendisinde herhangi bir sıkıntı yok ama cümle bağlamı içerisinde nedir? Problem oluşturmaktadır. Ya da öğretmeninin yaramazlıklarıyla gözüne girme olmaz. Gözüne girme pozitiftir. Yaramazlıklarıyla ne oldu? Öğretmeninin gözünden düştü şeklinde bunları kullanabiliriz. Geldik şimdi sözcük düzeyindeki anlamsal anlatım bozukluklarından bir tanesi de mantıksal anlatım bozukluklarıdır sevgili arkadaşlar. Bu mantıksal sıralamayla da ilgilidir. Şimdi şöyle bir örnek verelim. Beyin zarı iltihapları tedavi edilmezse ölüme, hatta sağrı nöbetlerine yol açabilir. Şimdi arkadaşlar ölüm daha güçlüdür. Burada ne olması lazım? Sağra nöbetlerine, bunun sonucunda da hatta ölüme yol açabilir şeklinde mantıksal bir sıralama hatası burada söz konusudur. Bunlardaki hatalar da mantık hataları olarak geçer. Bırakın bayramda telefon etmeyi, yanıma gelip elimi bile öpmedi. Şimdi hangisi daha güçlüdür? Bırak elimi öpmeyi, adam yanına gelip telefon etmedi şeklinde mantık sıralamasında bir düzenleme yapması gerekmektedir. Mesela şu örneğe bakalım. Gora <clears throat> Oscar'a hatta Altın Portakal'a aday bir filmdir. Şimdi burada güçlü olan Oscar bildiğiniz gibi. Gora Altın Portakal'a hatta Oscar'a aday bir filmdir. Ya da sınıfımızda bırakın televizyon, bilgisayar bile yok. Hangisi daha güçlü? Bilgisayardır. Bilgisayar hocam bırak televizyon bile yok şeklinde ne vardır sevgili arkadaşlar? <clears throat> Mantıksal bir sıralama hatası söz konusudur. Sevgili arkadaşlar, mümkün olduğunca size konuyu açmaya çalıştım. Bol bol örneklerle vermeye çalıştım. Şimdi <clears throat> sizlere düşen konuyla ilgili bol soru çözmenizdir. Hepiniz de sınavlarınıza başarılar diliyorum sevgili arkadaşlar.